Arkadaşlar bugün Minecraft Şans Bloğu oynayacağız.
Mucizelere inanır mısınız? elli yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz.
Ve size komutlarla nasıl eşya alındığını göstereceğim.
Bir dakika, geri sar, geri sar.
Ben komutlarla eşya alıyorum bu arada.
Arkadaşlar bakın, inanın bana.
Bunu yaptım.
Gelin bana inanın ya. Bu Bonnie'yi, bu Monty timsah öldürdü. Aa bak, aha kanıtı işte bak. Bonnie ile Monty. Bak Monty'yi bak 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 bak. O gülüş. O sinsi gülüşü arkadaşlar.
Gafur izliyorum.
Bence bu Monty bizim Bonnie'yi sırtından bıçakladı arkadaşlar. Bir ha
Bonnie! Ben Bonnie'yi sevmedim. Bonnie'yi öldürmüş olabilir.
Freddy. Dünya Robotlar Savaşı'ndan mı çıktın oğlum, bu ne? Galiba arkadaşlar Freddy en sonunda dayanamadı. Vanessa'yı tam yaptı. Vanessa'nın kanı olabilir üzerindeki, yani bilmiyorum. Oo. Evet, bu neymiş arkadaşlar? Freddy e, insan olsaydı nasıl bir şey olurdu?
Bu arada bayağı bir rüzgar var şu an.
Hop, karıştır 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 karıştır.
Fırtına falan çıkıyor resmen.
Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Hmm. Şeye benzedi daha çok.
Of ya.
Security Breach'e benzedi. Bu ne lan?
Bekleyin.
Yani ablacığım başka karakter kalmadı mı he?
Arkadaşlar birkaç oyun sildim geldim.
Niye bu psikopatlar yaptın ya?
Ananı satayım he.
Karakter mi?
Bir video yapmama da izin vermiyor şu rüzgar. Yemek. Yemek.
Güzel bir olmuş. Hoş Gregory, Geliyor.
Yemek.
Altta arkadaşlar Gregory Freddy'den korktuğu için Freddy Gregory'ye hediye veriyor.
I'm hungry. Ah.
<laughs> Freddy Chica'dan yemek istiyor. Chica da git mutfaktan al diyor.
What?
Dur kesin jumpscare gelecek ama hiç korkunç değil. Hiç korkunç değil. Korkmadım.
Oh shit. Ah.
Chica. I love you Chica.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Freddy eşofmanını giyiyor, tamam mı? Tam o sırada Gregory geliyor. Freddy şey diyor. Çık buradan, odada, odaya girme, üstümü değiştiriyorum diyor. <laughs> Woo, güzel bir poz.
Dur, ben niye kaçıyorum ki?
Düşünsenize arkadaşlar, Freddy içindeyken poz veriyorsunuz.
Arkadaşlar bir tane komut yazıp geliyorum.
Öf.
Doğal maden suyu, limon ve
Evet arkadaşlar, sizi bekletmemek için elmas kazma aldım. Yaratıcıya falan geçemedim. Yani geçemiyoruz arkadaşlar.
Abi. Şunun güzelliğine bak. Ya sahip bana buna, sahip bana buna, sahip bana buna.
Yani yaratıcıya geçip almadım. Komutla yazdım arkadaşlar.
Çok güzel.
Şey, bu dünyada komut yazabiliyoruz.
Burada bir yerde tanıdık yeri var arkadaşlar.
Enayiler komut hileleri açmış enayiler.
Nere bura? Lan?
Komut komutları kullanabiliyorum.
<laughs> Aa.
Enayi bunlar.
Oyunda geçen mekanları yapmışlar arkadaşlar.
Çok güzel olmuş, çok güzel.
Acaba zümrüt kazabilir miyiz?
Evet, bu da son videomuz arkadaşlar. Bu videoyla beraber FNAF Security Breach Kick-Off videolarına veda ediyoruz sevgili konuşan kediler ailem. Bunu da izleyelim bakalım. Aa, bizim şu robota benziyor. Hani bakmayınca kovalıyordu ya arkamızdan, bakınca duruyordu. Evet, büyük ihtimal o değil mi arkadaşlar? Ben yanlış mı biliyorum? Yanlış biliyorsam yazın. Bu robot hani biz bakmayınca bizi kovalayan robot mu yoksa başka benim görmediğim bir karakter mi? Çünkü ben oyunu daha tam olarak bitirmedim arkadaşlar.
Oo, arbalet.
Huh. Evet sevgili konuşan kediler ailem.
Arbalet ya. Arbalet zar. Dur. Arkadaşlar ben, ben bu el, elmasları ve zümrütleri kaybetmek istemiyorum. O yüzden direkt hemen hızlı bir çalışma masası. Aa, hızlı olmalıyım. İki sandık. Aa! Tamam. İşte speedrun. <laughs> Size speedrun. Size speedrun yaptım arkadaşlar. Şu an Pizza Tower izliyorum. Sesini kısacağım. Ben şu şişeleri de koyayım. Kaybetmek istemiyorum. Hatta bu elmas kazmayı da kaybetmek istemiyorum. Bu tahtaları da. Oo şef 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 şef. Lan lan lan. Ama bu yedekte kalsın. Bu şeyler yedekte kalsın. Onu satayım. Dur. Ben yer hazırlayayım. Arkadaşlar bunu nerede vuruyorsunuz oraya doğru ittiriyor. Ben de şöyle yapayım. Bakın güzel şeyler çıktı. Ananı sit. Tövbe tövbe. İksirler. Geçeyim mi? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Nasıl seslendirme yapıyorum ama. Hop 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 hop. Dur atayım şöyle. Birazcık gerildim arkadaşlar. Ananı katil tavşan. Yakarım ha. Lan. Yenmiyor.
Yan. O kızarmış tavşan. Aksolot. Demir demir. Aa, demirim yok. Aksolotlar maalesef öleceksiniz. Üzgünüm. Küçük aksolotlar. Aa! Çok yanlı. Köpek. Merhaba. Anam. Ah aksolotçular. Aksolotçular. Arkadaşlar siz hangi renkte aksolotu seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Ya bunlardan hiçbir bok çıkmıyor ki. Bakın hiçbir şey çıkmıyor. Boş yere. Neyse fazla oyalanmayalım, biz gidelim. Ananı. <coughs> Of. Arkadaşlar. Ben komut yazıp geliyorum. Evet, bir tane daha elmas kazandım. Sonuçta oradaki şeyi alıp bir son or, bir saat kazmaya gerek yok. Neyse. Ah! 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 Dur sen şimdi geliyorsun. Bekleyin geliyorum. Bakın netherite kılıç aldım. Şimdi o piçi yok edeceğim. Zaten zombileşmiş. Bir yavruya dönüştü. Adam olacaksın böyle. İt. Oğlum bizim bizim şey çarpılıyor ya. Perde. Of neyse biz gidelim ya. Böyle bekleyecek değiliz. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse ben bir kere öldürüyorum. Bir boka yaramıyorlar çünkü. Anam yemek lazım bana. Yemek alayım. Aa!
Neyse arkadaşlar, siz bekleyin, ben bir şey yapıp geleyim. Hadi arkadaşlar, bitirerek yaptım bunu. Hadi ben eyvallah. Neyse arkadaşlar, elitra bir fişek alayım. Dur. Bakalım, elimde elitra var. Geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar şurada bir şey var. Hayal fişek alıp geliyorum. Neyse arkadaşlar, şuraya çıkamıyoruz. Ben onu anladım. Neyse görüşürüz. Bay bay.